Dünyadaki güç sıralamalarında Türkiye 13. İran ise 14. sırada. Yüzölçümü bakımından ise İran Türkiye'nin iki katı kadardır. Türkiye 783.562 kilometre kare iken İran 1.648.195 kilometre karedir. Ülke nüfuslarında ise neredeyse aynı gibiler. Türkiye 84 milyon iken İran 85 milyon. Türkiye gayri safi milli hasılata İran'a neredeyse fark atmış durumda. Türkiye 815 milyar dolar iken İran 231 milyar dolar. Savunmaya ayırdıkları bütçe ise birbirine yakın. Türkiye 21 milyar dolar iken İran 17 milyar dolar. İki ülkenin de nükleer silahı bulunmamakta. Türkiye'nin asker sayısı 775 bin iken İran'ın 1 milyon askeri gücü var. Aktif asker sayısında Türkiye'de 425 bin asker varken, İran'da 575 bin asker var. Yedek asker sayısında Türkiye 200 bin, İran 350 bin asker. Türkiye'nin muharebe tankı 3022 iken İran'ın 2831'dir. Zırhlı savaş araçlarında Türkiye 11.450 iken İran 3555 adettir. Zırhlı araç sayısı Türkiye 13.270 iken İran'da 7.600 adet. Türkiye'nin kendinden tahrikli topçu sayısı 956 iken İran'ın 1030 adettir. Türkiye'nin saha topçusu 2521 adet iken İran'ın 4873 adettir. Türkiye'nin roket projektör sayısı 407 iken İran'ın 2485 adettir. Toplam uçak sayılarında ise Türkiye'nin 1252 uçağı varken İran'ın 545 adettir. Savaş uçağı sayıları ise şöyle. Türkiye 48 iken İran'ın 112 adettir. Türkiye'nin özel saldırı uçağı bulunmazken İran'ın 23 adettir.
Türkiye'nin çok amaçlı uçağı 245 adet iken İran'da 75 uçak vardır. Türkiye'nin 270 eğitim uçağı varken İran'ın 96 eğitim uçağı var. Türkiye'nin 107 saldırı helikopteri varken İran'ın sadece 12 adet.